Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft deneme sürümü oynuyoruz. Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum ve <clears throat> Aa, ağacı kırmışım. Ay. Ve uzun zamandır video çekmiyorum ve <clears throat> kanalıma da pek bakmıyorum. Çünkü babam Almanya'ya gitmişti. Neyse, her şeyi de anlatmayayım. Şimdi çevirelim. Bugünkü planım ev yapmak. Videonun başında yanlış söylediysem hayatta kalma serisi değil, hardcore. Yani bir kere öldüm mü seri full bitiyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu arada arkadaşlar siz de biliyorsunuzdur. <clears throat> Yakın bir zamanda Türkiye'de deprem oldu bayağı. <clears throat> O deprem yüzünden teyzemler evlerine giremiyor. Her <clears throat> like, her abone <clears throat> teyzemlere bir hediye. O yüzden abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum atmayı falan filan <clears throat> unutmayın arkadaşlar. Bakın lütfen. <clears throat> Bir de ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Neyse evimizin yapımına başlayalım. Ben bayağı bir odun kasıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben bir stek kadar topladım. Şimdi hemen çevirelim. Uy, kaç stek oldu lan? 4 stek. Ben bu kadar beklemiyordum. 4 stek büyük orman kalasımız oldu. Neden gerçek adlarını söylüyorsam. Hemen madene bakan şu taraflarını bir kıralım. Bu taraflarını kapı yapacağız. Niye konuşamıyorum ya? Ay, yanlış koyduk.
Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun kanala, uzun süredir bakmıyorum. Ne kadar abone olduğunuzu da bilmiyorum. Bak YouTube'a yayınlamak için <clears throat> babamın ceza alması gerekiyor. O kadar da konuşmayayım ya. Vallahi biraz uğraşmam gerekiyor.
Değil mi?
Lütfen
7-8 yaş mı?
lütfen emeklerimin karşılığını <clears throat> abone olun, like atın falan filan. Lütfen arkadaşlar ya. Lütfen arkadaşlar vallahi. Kürek yapalım bir tane.
Sen de gel. Son kalan çürük burada.
Arkadaşlar kahvaltı yapmamız gerekiyor. <clears throat> O yüzden birazdan gelirim ben. Şu yerleri de bir yapayım. Feyza şu an çocuk yumurta abi falan diyor. Ay niye çevirdim? Neyse. Ne yapıyorum ben ya? Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan geri dönerim ben. Arkadaşlar oyuna girdim ve böyle bir görüntüyle karşılaştım. Yani gece olmuş, birisi bir zombi, iskelet, creeper, yani creeper gelmiş olamaz çünkü evim patlamamış. Zombi ya da iskelet gelip beni öldürmüş ve tüm eşyalarım da kaybolmuş. Abi o kadar yapmak için uğraştım, her şey kaybolmuş ya. İnanmıyorum valla. İnanmıyorum valla. Biraz ağaç kasalım şurada. Tamam, şimdi eve gideyim. Bazı aletler yapıp intikamımıza... Lan yatağım da gitmiş o zaman. Oğlum ben o yatağı yapmak için... Oğlum bu zombileri girdim. Gıcık oluyorum.
Bu şeyleri gıcık oluyorum. Canavarları gıcık oluyorum. Koyun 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 gel buraya. İki tane koyun. Öl öl. Öl öl öl. Sen de öl, sen de sen de. Üç koyun. Allah'ım sana Allah'ım. Allah razı olsun. Böyle bir şans olmayı yok lan. Oha. Bu neydi be? Arkadaşlar benim demin yaşadığım şey neydi? Bilenler yorumlara yazabilir mi? Çünkü böyle bir şeyin olması neredeyse imkansız. Creeper. Doğacağım lan. Bruh. Şimdi biraz odun kasıp <clears throat> yani eski halimize geri döneceğiz. Arkadaşlar annem hep evden çok uzaklaşma derdi. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi evi kaybettim. Ve yeni bir ev yapmak zorundayım. Hemen birkaç odun kıralım. Maden bulup taş aletler yapalım. Bu ağaçlardan nefret ediyorum çünkü onları toplamak çok zor. Evet, koşamıyoruz. Çok uzak. Yakın zamanda madene inip ocak yapmak ya konuşamıyorum ya.
Öğretmen böyle konuşunca dövüyor. Dövüyor.
Tamam, 27 tane, hatta 30'a bir tamamlayalım ya.
Lan Minecraft'ıma bir şey olmuş. Mojang şöyle gösteriyor bak. Bak şimdi.
Şimdi hemen odunlarımızı kıralım.
Şöyle kıralım. Ah, burada burada burada. Yakaladım. Tamam. Ben şunu bir 64'e tamamlamak istiyorum. Ana güzel müzik geldi. Arkadaşlar 45'te takılı kaldım çünkü baltam kırıldı. Şimdi güzel bir yer işte burası. Hemen çevirelim şunları. İnşaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz daha büyük yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5. Tamam. Şimdi şu tarafa şöyle ormanın derinliklerine bakan taraf bence güzel. Şöyle bir tane kapısı olsun. Crafting table şöyle bir kapısı olsun. Crafting table'ımız hayırlı uğurlu olsun. Hatta hayırlı uğurlu olsun değil ya. <clears throat> Şu an yattığım yatağa, odaya, eve, daireye, binaya, siteye, mahalleye, başka ne diyebilirim? Mahalleye, sokağa, caddeye, ne diyorum ya? Mahalleye, ilçeye, ile, vatana, millete, kıtaya, dünyaya, galaksiye, tüm <clears throat> yani evrene, tüm kainata hayırlı uğurlu olsun. Söyleyecek söz bulamadım ben. Ondan böyle dedim. Hemen dolduralım buraları. Dolgu yapalım. Büyük bir ev istiyorum. Yakınlarda bir maden bulursam çok güzel olacak. Ama böyle geniş, açık bir maden olmalı. Hemen evimizi tamamlayalım.
Bu arada arkadaşlar, söyleyecek bir şey bulmam lazımdı. Aklıma bir şey gelmedi. Sonra aklıma bir şey geldi. Garip bir şey biliyorum ama. Siz sakın siz siz olun. Sakın Dream gibi olmayın. Şimdi Dream'i çok sevenler bana aptal ya da gerizekalı gibi şeyler söyleyebilir. Ama Dream hile yapıyor. Bir videosunda bunu açıkladı. Doğukan Adal da bunu açıkladı. Ve herkes Dream'i sevmemeye başladı. Dream'ciler de artık Adalcı olmalı. Tabi ben de ünlü olursam Selimci olmalı. Neyse, kendimi de fazla şova kaptırmayayım. Hemen evimi bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoda evimi tamamladım ve bir sürü de macera yaşadım. <clears throat> Bu videomuz bu kadardı ama bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı, <clears throat> bildirimleri açmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Yanlışlıkla duraklattım.